Evet, şu anda karşınızda gördüğünüz yer Ahım Tepesi. Az önce o Ahım Tepesi dediğimiz noktaya zirve yaptık. Saat şu anda 4'e tam olarak çeyrek var. Ortada görülen noktayı arkasından dolanarak karşı noktaya geçtik. Şu gördüğümüz noktaya. Dönüşle birlikte bayağı bir geçtik. İşte muşmula topladık. Ne yaptık? Muşmula da topladık arkadaşlar. Şu anda işte Zemmi Deresi hemen dibimizde. Zemmi Deresi, yani Zemmi Vadisi hemen dibimizde. Geçen sene bu noktayı da yine sevgili Serkan'la bir yürüyüş yapmıştık. Uçhisar Kalesi keza karşımızda. Keyifli turu bitirdik. Biraz üşümüş durumdayız. Ne topladık?
Senden başka.
Yaklaşık
Hı. Beş bıyık.
5 bıyık. Ne Recep abi?
Muşmula.
Muşmula, bir başka deyimle buranın yöre adıyla 5 bıyık.
Beş bıyık. Beş bıyık muşmula.
Ne yaptık? 2 poşet 5 bıyık topladık.
Ne abi? Şey.
Evet, şimdi düşünceleri alalım arkadaşlar.
Şu kamera.
Recep abi buyur, seninle başlayalım arkadaş.
Çok güzelmiş.
Yürüyüş.
Yürüyüş çok güzel oldu.
Evet.
Memnun kaldım. Mağaralar gezdik, kilise gördük.
Evet.
Dağlar, tepeler.
İçten teşekkür ediyorum katılım için Recep abi. Evet sevgili Ergün.
İyi ki buraya gelmeye karar vermişiz bugün.
Evet.
Diğer alternatifler Gomeda Vadisi ve Sobesos Antik Kenti'ydi. Ama her zaman özlemini duyup da bir türlü çıkamadığımız bu dağlara nihayet çıkabilmiş olmanın mutluluğu içerisindeyiz. Çok sağ olun herkese, emeği geçen herkese.
Ben de teşekkür ediyorum kendi adıma. Evet sevgili Serkan. Sağlığına kavuştun. İlk yürüyüşün uzun bir aradan sonra köprücük kemiğin kendine geldi. Şimdi seni dinliyoruz.
Evet, evet. Harika, yavaş yavaş alıştırıyorum artık bedenim, vücudumu.
Sana muhtemelen zenginlikler katmıştır. En büyük zenginlik kendi adıma makro çekimler diyebilir miyim abi?
Bayağı evet. Evet, yani mükemmel, çok sayıda makro çekim yaptım.
Bu arada sevgili Serkan'ın şimdiki şeyi, yeni şeyi, eğilimi makro çekimler. İnanılmaz bir hastalık var. Hakikaten de kayda değer güzellikler yakalıyor. Ben senin katılımın için de içten teşekkür ediyorum sevgili Serkan.
Ben teşekkür ederim herkese.
Tamam. Evet arkadaşlar. Haftanın hatta senenin ilk günü kazasız belasız turumuzu bitirdik. Tüm herkese katılımda bulunan sevgili Recep abime, sevgili Serkan'a, Ergün'e içten ve yürekten teşekkür ediyorum. Bir başka hafta sonu bir başka güzel yürüyüşte buluşmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Mua!